Arkadaşlar, bu dersimizin konusu söz sanatlarından kinaye. Kinaye bir sözün hem gerçek hem de mecaz anlama gelebilecek bir biçimde kullanılmasıdır. Fakat kinayede her zaman asıl anlatılmak istenen mecaz anlamdır. Kinaye günlük hayatta en çok kullandığımız söz sanatlarından biridir. Çünkü atasözleri ve deyimleri biz gerçek anlamıyla düşünebiliriz. Fakat atasözü ve deyimlerde asıl anlatılmak istenen mecaz anlamdır. Bu yüzden atasözü ve deyimin olduğu cümlelerde genellikle kinaye sanatı vardır. Birinci örneğimizde mum dibine ışık vermez bir atasözüdür. Biz bu atasözünü hem gerçek hem de mecaz anlamıyla düşünebiliriz. Gerçek anlamıyla gerçekten mum dibine ışık vermez. Mecaz anlamı ise yardımsever insanların çoğu zaman kendi yakın çevresine faydası dokunmaz. Fakat kinayede her zaman asıl anlatılmak istenen mecaz anlamdır. İkinci örneğimizde zor günümde elimden tuttu derken elinden tutmak bir deyimdir. Biz bu deyimi hem gerçek hem de mecaz anlamıyla düşünebiliriz. Gerçek anlamıyla gerçekten elinden tutmuş olabilir. Mecaz anlamı ise yardım etmek. Kinayede her zaman asıl anlatılmak istenen mecaz anlamdır. Üçüncü örnekte beli bükülmek hem gerçek hem de mecaz anlamıyla düşünebilir. Gerçek anlamıyla gerçekten beli bükülmek, mecaz anlamıyla ise yaşlanmak anlamına gelir. Bu mısrada asıl anlatılmak istenen Dadaloğlu'nun beli bükülmesi değil, mecaz anlam yaşlanmasıdır. Dördüncü örneğimizde yüzü gülmek ifadesinde kinaye sanatı vardır. Çünkü bu cümlede yüzü gülmeyi hem gerçek hem de mecaz anlamıyla düşünebiliriz. Gerçek anlamıyla gerçekten yüzün gülmesi, mecaz anlamı ise sevinmek. Tabii ki kinayede asıl anlatılmak istenen mecaz anlam yani sevinmektir. Beşinci örneğimizde parmağı ağzında kalmak ifadesini hem gerçek hem de mecaz anlamıyla düşünebiliriz. Kinaye sanatı vardır. Gerçek anlamıyla parmağı ağzında olabilir. Mecaz anlamı ise şaşırmaktır. Kinayede asıl anlatılmak istenen mecaz anlam yani şaşırmaktır. Altıncı örneğimizde yüzü kızarmak ifadesi hem gerçek hem mecaz anlamıyla düşünülebilir. Gerçek anlamıyla yüzü kızarmış olabilir. Mecaz anlamı ise utanmaktır.
Kinayede asıl anlatılmak istenen mecaz anlam utanmaktır. Yedinci örneğimizde cümlede eli uzun ifadesini hem gerçek hem mecaz anlamıyla düşünebiliriz. Gerçek anlamıyla eli uzun olabilir. Eli uzun ifadesinin mecaz anlamı ise hırsızdır. Asıl anlatılmak istenen kinayede mecaz anlam yani hırsız olması. Son örneğimizde ikinci mısradaki nerede bir gül bitse etrafı diken mısrasını hem gerçek hem mecaz anlamıyla düşünebiliriz. Gerçek anlamıyla gülün olduğu yerde diken de vardır. Mecaz anlamı ise iyiliğin, güzelliğin olduğu yerde aynı zamanda kötülükler, çirkinlikler de vardır. Asıl anlatılmak istenen mecaz anlamdır. Bu yüzden kinaye sanatı vardır. Arkadaşlar, tevriye ile kinayeyi birbirine karıştırmıyoruz. Tevriyede sözcük iki anlama gelebilecek bir biçimde kullanılır ve ikisi de gerçek anlamdır. Gerçek mecaz anlamı ilişkisi yoktur. Birinci soruda eller derken şair burada el sözcüğünü iki anlama gelebilecek bir biçimde kullanmıştır. Bu mısrada biz el sözcüğünü hem vücudun bir bölümü hem de yabancı anlamında düşünebiliriz. Bu yüzden sözcük iki anlama gelebilecek bir biçimde kullanılmıştır. Tevriye sanatı vardır. İkinci örneğimizde ayağını yorganına göre uzat bir atasözüdür. Biz bu atasözünü hem gerçek hem mecaz anlamıyla düşünebiliriz. Gerçek anlamıyla ayağını yorgana göre uzatmak, mecaz anlamı ise bütçesine göre hareket etmek. Fakat asıl anlatılmak istenen mecaz anlamdır. Bu yüzden burada kinaye sanatı vardır. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Üçüncü soruda hangisinde kinaye sanatı vardır diye sorulmuş. Adana'da ikinci mısraya baktığımızda zayıfsan bükülür kolun derken kolu bükülmeyi hem gerçek hem mecaz anlamıyla düşünebiliriz. Gerçek anlamıyla kolun bükülmesi, mecaz anlamı ise ezilmek. Burada asıl anlatılmak istenen mecaz anlam ezilmektir. Bu yüzden kinaye sanatı vardır. Dil sözcüğü Türkçe konuşma organı, Farsça ise gönül anlamındadır. Bu mısrada dil sözcüğü hem konuşma organı hem de gönül anlamında düşünülebilir. Sözcük iki anlama gelebilecek bir biçimde kullanmıştır. Bu yüzden tevriye sanatı vardır.